Burada çok güzel oyuncaklar var ya. Aa, çok güzeller. Barbie'lere bak, şunlara bak. Tren. Aa, ne kadar güzelmiş ya. Ya aa, Derin nerede ya? Derin neredesin? Derin ne yapıyorsun? Derin ne yapıyorsun? Sosislere mi bakıyorsun Derin?
Evet. Bu hamburger.
Derin sosis adam.
Bu da sosis.
Hayır anneciğim, sosislere bakma anneciğim. Sonra sosis adama dönüşürsün bir anda. Sen biliyor musun sosis adamı?
Sosis adam mı gelir?
Evet, sosis adam gelir sonra.
O zaman mı?
Eyvah, Derin sanırım sesi geliyor şurada. Bir bak orada mı gerçekten? Bir bak orada mı?
Sosis, sosis.
Sosis adam orada mı? Derin ben sana sosis adam onu yeme dedim ya.
Sosis diyor.
Bak sosis adam gelecek şimdi.
Sosis diyor, sosis.
Eyvah Derin. Derin Sonic gelmiş. Biz sosis adam gelir sandık. Sonic gelmiş. Senin onunla oynamasını istiyor.
Anne ben. Anne, anne, anne.
Efendim.
Anne dedi ki anne ben.
Sonic orada bak, seninle oyun oynuyor. Anneciğim fazla yaklaşma Sonic'e.
Anne ben. Anne dedi ki anne yapma.
Ha?
Böyle dedi.
Allah Allah. Bir sosis adam gelir sandık. Sonic gelmiş. Anneciğim oradan bir tane oyuncak versene Sonic'e, gitsin ya.
Hayır hayır.
Bak Sonic'ler arabayı çok sever bence.
Hayır hayır.
Evet evet, araba sever Sonic.
Hayır bak. Bir şey vereceğim ona.
Ne vereceksin Sonic'e?
Mavi yap bak. Bunda da
Evet, mavi şemsiye çikolata ver ona. Tamam sen bırak o alsın bakalım.
dur iki tane.
Eyvah Derin, Sonic bence çok sinirlendi. Biz buradan çıkalım ya. Eyvah koşalım koşalım Derin, Sonic geliyor.
Anne buradan gelmiş.
Sonic biz ne yapacağız şimdi?
Buradan gelmiş.
O tarafa mı gelmiş? Hadi biz gidip o taraftan bakalım.
Evet. Evet.
Eğil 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 eğil. Eğilerek bakalım. Gel, çok oturma Derin, kalk kalk. Kalk Derin kalk.
Ördek gibi yürüyor.
Ördek gibi yürüme Derin, bir sefer de ördek gelecek ya. Uğraşamam ben şimdi onlarla. Eve gideceğim, benim bir sürü işim var ya. Derin ördek de gelecek şimdi. Bakalım ya. Bakalım Sonic bu tarafta mı?
Anne burada burada.